Yeni yıl öncesi sahte içkiye karşı ülke genelinde başlatılan Zehir adlı operasyonda şu ana kadar elli dört bin yedi yüz iki litre sahte ve kaçak içki ele geçirildi. Sahte içkiden zehirlenerek hayatını kaybedenlerin sayısı ise yirmi yediye yükseldi.
Doluma hazır şişelere doldurmuş oldukları içkileri bu şekilde bilyeli kapaklarla kapatmak.
Emniyet Genel Müdürlüğü ekipleri piyasaya sahte içki sürmek isteyenlere yönelik operasyonlarını sürdürüyor. Bu kapsamda şu ana kadar elli dört bin yedi yüz iki litre sahte kaçak alkollü içki, on bin iki yüz kırk adet etiket, yüz iki adet sahte bandrol, iki yüz altmış şişe alkol aroması ele geçirildi. Antalya, Erzincan, Gaziantep, Kahramanmaraş, Mersin, Sivas, İstanbul ve Yalova'da ise sahte içkiden zehirlenerek hayatını kaybedenlerin sayısı toplam yirmi yedi oldu. Yakalama, arama ve gözaltı çalışmaları ise devam ediyor.